Ana Haber'in ikinci bölümünde Göztepe'nin başarılı oyuncularından sevgili Atınç Nukan'la birlikteyiz. Atınç, hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Öncelikle tabii ufak bir kaza geçirdin son maçta Eyüpspor karşılaşmasında ama ona rağmen bizimlesin. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Bunlar işimizin bir parçası. Çok önemli bir şey yoktu. Ama dileklerin için teşekkür ederim.
Her şeye rağmen takımını hiç yalnız bırakmıyorsun. Her şartta takımınla birliktesin.
Öyle. Bizim hayatımız boyunca öyle oldu. Göztepe'de ne zaman neye ihtiyaç varsa oradayız. Bizim için bir onurdur bu. Oyun karakterimizde, insani karakterimizde böyle. O yüzden ne zaman, nerede, hangi koşulda ihtiyaç olursa her şeyimizle oradayız.
Göztepe 2 yıl sonra Süper Lig'e yeniden merhaba diyor. Öncelikle Süper Lig'i özledin mi? Heyecanlı mısın? Bir böyle ilk hislerini, ilk duygularını merak ediyorum.
Tabii çok heyecanlıyız, çok da mutluyuz. Göztepe ile çok güzel günler yaşadık. 2 senedir bu yolda çok güzel mücadeleler verdik. Geçen sene sonu istediğimiz gibi bitmiş olmasa da bizim için güzel bir süreç oldu. İstediğimiz, hedeflediğimiz şampiyonluğa bu sene ulaştık. Ama tabii şunu hep söylüyoruz, başkanlarımızla, hocalarımızla, kendi arkadaşlarımızla hep aynı şeyi söylüyor. Bu bir süreçti, 2 yıllık bir süreçti. Çok fazla emek verdik, çok fazla mücadele ettik. Çünkü bir şey inşa ettik tekrardan.
Evet.
Takım neredeyse komple baştan aşağı yenilendi. O Süper Lig'de oynadığımız kadrodan sadece Yalçın, Arda ve ben kaldık. Ki iki kardeşim de onlar altyapıdan gelen arkadaşlarımız. Çok da yetenekli, potansiyelli oyuncular. Ama transfer olup Göztepe'ye Süper Lig'de oynayıp küme düşen sadece ben kalmıştım. Onun için de bizim için ayrı bir mutluluk tabii.
Evet.
Ama Süper Lig'i çok özledik. Çok da iyi geliyoruz, güçlü geliyoruz. Herkesten çok güzel şeyler duyuyorum. Göztepe çünkü en iyi yerleri hak eden bir kulüp. Taraftarıyla, camiasıyla, stadıyla, şehriyle her zaman en üst seviyede olması gereken bir kulüp. Biz de bunu tekrardan sağladığımız için çok mutluyuz. Ama Mehmet Sepil Başkanımız çok güzel bir şey söyledi şampiyonluk kutlamalarında. Hayallerimiz yeni başlıyor dedi. Bu da herkes için bir mesaj olsun diyeyim.
Yeni bir yola başlıyorsunuz. Tabii asıl ikinci maceranız da şimdi başlıyor. Sen az önce taraftar vurgusu yaptın ama şimdi baktığımda, düşündüğümde, biraz geçmişte düşündüğümde hem Beşiktaş'ta da o taraftarın tutkusunu, o coşkusunu, takımını asla yalnız bırakmayışını Beşiktaş'ta yaşadın. Birincilikte de Göztepe'de de yaşadın. Dolayısıyla çok şanslısın bence öncelikle senin adına. O taraftar coşkusuyla oynamanın ne demek olduğunu, o tadı biliyorsun yani. Taraftarsız tat vermiyor çünkü bence futbol. Taraftarıyla güzel, o tezahüratlarıyla güzel. Bu iki takımın taraftarının ortak paydası ne sence?
Dediğin gibi çok şanslıyım bu konuda çünkü hem Beşiktaş'ta hem Göztepe'de hem de Leipzig'te bu kadar coşkulu olmasa da orada da taraftar sürekli stadı dolduruyorlardı.
Hı hı. Evet.
Şehrin nüfusu az olmasına rağmen 40 bin kişilik stat her maç doluydu.
Hı hı. Hı hı.
Hep güzel atmosferlerde oynama şansı buldum. Beşiktaş'ta da Leipzig'te de çok güzel günlerim geçti. Orada da taraftarla aram çok iyiydi. Beni çok seviyorlardı. Ben de orada yaşadığım günleri tabii ki de asla unutamam.
Hı hı.
Ama burada Göztepe'de yaşadığım günler benim için daha özel.
Tabii.
Çünkü çok güzel günler de yaşadık. Zor günler de atlattık. Küme düştüğümüz sene, ondan sonraki geçen sene yaşadığımız süreç bizim için kolay olmadı ama taraftarın o sahiplenişi, o desteği, yani iyi günde kötü günde dediği olay tam olarak, yani net olarak yaşadık.
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet.
O yüzden Göztepe'nin yeri bende çok başka, taraftarın da öyle. Biz de bunu gördüğümüz için sahada her zaman son düdüğe kadar, her zaman ilk düdükten son düdüğe kadar mücadeleyi bırakmadık.
Hı hı.
Sonuna kadar savaştık. Son dakikalarda çok goller attık, asistler yaptık. Belki de bize olan sevginin sebebi de budur.
Hı hı.
Yani bu mücadeleyi bırakmayışımızdır. Onlara minnettarız. Çok güzel atmosferler sağladılar. Bizim için bir güç oldular, itici bir güç oldular. Bunu böyle klişe bir şey olsun diye söylemiyorum.
Evet.
Gerçekten yani dışarıdan izleyen objektif biri de bunu aynı şekilde gözlemleyerek söyleyecektir. Çünkü artık yani Göztepe stadında bir Göztepe maçı izlemek bence yeni bir moda olacak.
Hı hı.
İnsanlar bence turistik geziler yapacaklar. İzmir'e Göztepe maçı izlemeye gelecekler.
Hı hı.
Gelmeliler de çünkü muhteşem bir atmosfer var. Bunu rakipte oynayan arkadaşlarımız da söylüyor. Buraya geldiğimizde biz futbolcu gibi hissediyoruz kendimizi diyorlar. Yani bir de bizi düşünün o yaşadığımız coşkuyu, motivasyonu.
Tabii.
Onlar hak ettiler bu şampiyonluğu. Daha da güzel günleri hak ediyorlar. Umarım biz de istediğimiz güzel günleri hep beraber yaşayacağız.
Hı hı. O son düdüğe kadar senin de az önce dediğin gibi taraftarın coşkusu, tezahüratları hiçbir zaman azalmıyor. O benim en çok dikkatimi çeken şeylerden biri olmuştu. Biraz o atmosferi yaşayalım mı? O Medcezir klasiği var ki gerçekten de oldukça duygulu anlar da yaşatıyor aslında. Biraz o görüntüler gelsin ekrana. Biraz o yavaş yavaş o atmosfere girelim o zaman.
Sakinleri neler hissediyor bu hep bir ağızdan bu coşkuyu duyunca?
Ya bu ne zaman söylense o seremonide tribünleri izliyoruz.
Gözün dolduğu oldu mu hiç?
Doluyor tabii ki.
Çünkü zor zamanlarınızda da o sesler yükseliyor, değil mi?
Tabii şu an bile, aynen öyle. Şu an bile yani o maç havasına girdim.
Evet.
İnanılmaz motive edici bir şey.
Süper Lig'e renk geliyor Göztepe ile birlikte. Coşku geliyor, tutku geliyor, güzel bir taraftar kitlesi geliyor ve güzel oyun geliyor. Tabii şimdi şunu da soracağım sana. Sen Süper Lig deneyimini de uzun yıllar yaşadın. Birinci Lig'de de boy gösterdin. İkisinin arasındaki en temel farkları sormak istiyorum sana. Çünkü ikisini de deneyimledin. Nedir ikisinin arasındaki farklar? İstikrar mı, rakipler mi, sertlik mi? Neleri ön plana çıkarırsın?
Tabii bunun şifresini çözmek çok mümkün değil ama evet, onları anlatayım.
Evet. Sana göre olanları merak ediyorum.
Birinci ligde gerçekten futbol oynamak çok zor. Çünkü mücadele gücü daha yüksek, alan ve zaman daha az, daha planla hareket etme, daha işte taktiksel düşünme daha az. Buna uyum sağlamak çok kolay değildi bizim için de. Geçen sene o yüzden bir adaptasyon süreci oldu.
Hı hı.
Bu süreçte Kokovic ile Ekrem Dağ'ın, Şakir Hoca'nın çalıştırdığı dönemde biz çok fazla taktik çalışıp rakipleri analiz edip onlara göre oyun planları çıkartıp çok fazla emek verdik, çok çalıştık. Aslında oyun sistemimizin bu üçlü oyun sisteminin temeli de oradan geliyor. Biz öyle oynamaya başladığımızda işlerin bizim için daha kolay olduğunu fark ettik.
Hı hı. Hı hı.
Bu vesileyle de onlara da tekrardan teşekkür edelim. Çünkü onların da geçen sene oynayan takım arkadaşlarımızın da çalışanlarımızın da bu şampiyonlukta çok emekleri var. Ama bu sene Stoilov Hoca'nın gelişiyle birlikte daha direkt, daha önde, daha kalabalık, daha baskılı bir oyun oynamaya başladık.
Hı hı. Hı hı.
Bu da sonuca gitme konusunda bize daha büyük katkı sağladı. Süper Lig'de biraz daha kontrollü, daha topa sahip olmaya çalışan, daha yetenekli belki oyuncuların olduğu bir lig.
Hı hı. Hı hı.
Ama dediğim gibi bizim bu taraftarla birlikte artık Göztepe'nin bir oyun kimliği oluştu.
Hı hı.
Seneye de bunu en iyi şekilde devam ettirip başarılı olmak istiyoruz.
Hı hı. Hı hı. Stoilov Hoca'yı nasıl tanımlarsın? Aran nasıl hocayla?
Aram iyi.
Hı hı.
Samimi bir adam.
Hı hı.
Görünenin aksine şakacı, komik bir insan.
Evet. Evet.
Oyuncu ve oyunu analiz etme konusundaki yetenekleri üst düzey.
Çünkü zaman zaman bazı yabancı teknik direktörlerin basın toplantılarıyla, oyuncularınla olan ilişkilerinde zaman zaman bazı kopukluklar yaşadığını hissedebiliyoruz. O yüzden sordum nasıl ilişkiler diye.
Yok, sıcakkanlı bir adam çünkü dışarıya aslında farklı bir görüntü veriyor.
Güzel.
Taraftar hiç gülmüyor, işte somurtuyor diye düşünüyor ama içeride bizle samimi, sıcak bir insan, şakacı bir insan.
Evet. Hı hı.
Çok takılıyor, şakalar yapıyor.
Hı hı.
Oyun sisteminde ben doğru buluyorum. Yani çünkü oyunu gözlemleyip çözüm üretme konusunda tecrübeli bir isim. Daha önce başarılar da kazanmış bir isim.
Hı hı.
Bize de çok katkı sağladı.
Evet.
Onun için de onunla çalışmak da keyifliydi.
Süper Lig'deki şampiyonluk yarışı ile ilgili görüşlerini merak ediyorum. Soracağım. Kıyasıya bir şampiyonluk yarışı var. Yani bir tarafta Fenerbahçe, bir tarafta Galatasaray ama tabii dün akşamki o 6-1'lik galibiyetin ardından da ara iyice açıldı. Nasıl görüyorsun Süper Lig'deki bu sezonki şampiyonluk yarışını?
Yani bu sezon iki takım bayağı fark yaptılar diğer takımlara. O tabii ki bir futbol sever olarak beni üzüyor.
Hı hı.
Ben isterim ki Beşiktaş'ta, Trabzon'da, tabii ki Beşiktaş olan gönül bağımız farklı ama yarışın içinde olsalar, daha rekabetçi bir lig olsa, diğer takımlarla bu kadar fark olmamış olsa hem seyir zevki adına hem de lig kalitesi adına bence çok daha iyi olurdu. Ama şimdi çok büyük farklar oluştu. Özellikle iki takım çok büyük fark yaptı diğer takımlara.
Hı hı.
İki takım arasındaki mücadelede futbol kendi aralarında oynayacağı maç çözer diye düşünüyorum ben.
Evet. Ama Fenerbahçe bakalım Galatasaray'ı yakalayabilecek mi? Tabii çok çok ihtimaller var. Galatasaray'ın kredisi var. Berabere kalma kredisi vesaire var. Ama Fenerbahçe'nin artık puan kaybetme lüksü yok. Bakalım bu yarış nasıl sonuçlanacak?
İyi olan kazansın diyelim.
Şimdi Beşiktaş'a da geleceğim. Tabii Beşiktaş'ta da güzel anıların olduğu, başarılar elde ettin. Üst üste o başarılar elde edilen sezonun içindeydin. O dönemde forma terlettin. Beşiktaş'ta bu sezon çok istenmeyen şeyler yaşandı. Üst üste teknik direktör değişiklikleri, istenilen sonuçlar alınamıyor ligde. Dolayısıyla bir istikrar da sağlanamadı. Dışarıdan tabii ki çok detaylıca istemeyeceğim ama dışarıdan nasıl görüyorsun Beşiktaş'ı?
Yani tabii ki bu halde olması üzüyor beni. Çünkü her zaman en iyi yerlerde olmalarını, en başarılı şekilde olmalarını istiyorum.
Hı hı, hı hı.
Orada çünkü çok güzel günlerimiz geçti. Bir çocuk olarak girmiştim oraya.
Hı hı.
Bir adam olarak ayrıldım. Hatta buraya gelmemdeki en büyük katkılar hep Beşiktaş'ın sayesindedir.
Hı hı.
Bana çok şey kazandırdı. Hayatta sahip olduğum çoğu şeyi Beşiktaş sayesinde kazandım.
Hı hı.
Tabii bu halde olmaları beni üzüyor çünkü hem orada çok güzel günlerim geçti, hem çok sevdiğim arkadaşlarım var, kardeşlerim var.
Hala görüşüyorsun onlarla.
Tabii sürekli görüşüyorum. Cenk'le, Necip'le sürekli irtibat halindeyim. Ya onların çok başarılı olmasını istiyorum. Şimdi önlerinde bir kupa hedefi var.
Hı hı.
En azından bu sene kupayı kazanmalarını çok isterim. Onun dışında da Tavsiye vermek tabii ki bizim haddimize değil ama birazcık daha sabır gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bir yapılanma gerektiğini düşünüyorum. Umarım çok başarılı olurlar.
Hı hı. Tabii üst üste kaçıncı teknik direktör değişikliği yaşadı Beşiktaş'ta.
Yani kolay değil bir senede bu kadar fazla değişiklik.
Evet, evet.
Oyuncular için de kolay değil o kadar.
Tarihe imza attı Atınç.
Tabii, tabii. Yani onlar için de kolaydır çünkü bir şey çalışılıyor, sonra bir hoca geliyor, başka bir şey çalıştırıyor.
Evet.
O yüzden istikrar, hani istikrar başarı için çok önemli.
Sil baştan oluyor her şey. Hı hı. Evet.
Hele böyle büyük bir camiada.
Evet. Bakalım kupa yolunda ne yapacak Beşiktaş? Tabii yarın az önce altını çizdin sen de Ankaragücü'yle karşı karşıya gelecek.
Hı hı.
Bir sonraki günde Trabzonspor Karagümrük'le karşılaşacak. Kupadaki şansını da kısaca bir değerlendirmeni isteyeceğim senden.
Yani eleme usulü olduğu için hiçbir şey söyleyemiyoruz ama yani tabii ki arkadaşlarımız orada olduğu için Beşiktaş'ın kazanmasını, kupayı isterim.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet, tabii kupa sürprizlere de gebe, bakalım neler olacak diyelim. Tabii biraz daha Beşiktaş'taki günlerinden bahsetmek istiyorum. Şimdi yeni teknik direktör adayı olarak Şenol Güneş'in ismi geçiyor. Ama sen de Şenol Güneş'le güzel günlerde geçirdin, çok şey paylaştınız. Bazen ara ara fikir ayrılıkları yaşadığın dönemler mutlaka olmuştur ama Şenol Hoca'dan en büyük öğrendiğin ders neydi? Merak ediyorum.
Şenol Hoca ile çok güzel günlerimiz geçti. Hiç de fikir ayrılığı yaşamadım. Yok, hiç yaşamadım.
Yaşamadınız mı?
Şenol Hoca çalışması çok keyifli bir insan.
Güzel, çok güzel. Hı hı.
Özellikle onu birazcık daha tanıdıktan sonra, söylediği şeylerde ne ima ettiğini anladıktan sonra çalışması çok keyifli, çok güzel günlerimiz geçti.
Hı hı.
Beşiktaş'ta çok başarılı olduğu dönemler oldu.
Hı hı.
İlk şampiyon olduğu sene ben Leipzig'teyken çok başarılı bir sene geçirdi ilk senesi. Sonrasında ben Beşiktaş'a kiralık olarak döndüğümde o sene de harika bir sezon geçirdik. Çok başarılı bir yıl olmuştu. Hem Beşiktaş adına hem benim adıma.
Hı hı.
Şenol Hoca ile güzel günlerimiz geçti. Şimdi bilmiyorum yani.
Seni en çok etkileyen özelliği neydi Şenol Güneş'in?
Ya onun oynatmak istediği oyunu ben çok beğeniyordum. Çünkü hızlı, topa sahip olan, sürekli önde oynayan, atak yapıp dönen topları tekrar hızlı bir şekilde kazanıp tekrar atak yapan, üst üste atak yapabilen, topu hızlı çevirmek isteyen bir oyun stili vardı.
Hı hı. Hı hı.
O oyun stili benim çok hoşuma gidiyordu. Hem topa sahip oluyorsun hem çok tempolu oynuyorsun. Zaten bu sayede başarı gelmişti.
Hı hı.
Tabii istikrar, sabır böyle durumlarda çok önemli.
Evet, hepsi bir arada olunca başarı geliyor bir yerden sonra.
Hı hı.
Beşiktaş'ın Avrupa'da başarılar kazandığı sezonda da orada forma giyiyordun.
Hı hı.
Şimdi günümüze baktığımızda, ya bunu sadece Beşiktaş için söylemiyorum. İşte Fenerbahçe için, Galatasaray için, Trabzonspor için de söylüyorum. Avrupa'da başarı kazanma oranımız çok çok düştü. Yani Avrupa'da istediğimiz şekilde ilerleyemiyoruz maalesef. Tabii bunu bazı teknik direktörler 3 günde bir maç yapıyoruz, çok yoruluyoruz şeklinde de açıklıyorlar ama tabii ki İngiltere'de mesela durum böyle değil ya da başka liglerde durum böyle değil. Sen Türk takımlarının Avrupa'da ilerleyemeyişini neye bağlıyorsun Atınç? Bir futbolcu gözüyle.
Ligdeki rekabet seviyesi olabilir, antrenman seviyesi olabilir.
Hı hı.
Şöyle bir algı var. Yabancı sınırı serbest olsun, biz işte Avrupa'da çok başarılı olalım. İşte istediğimiz yabancıyı oynatamıyoruz, işte bu kadar Türk oynatmak zorunda kalıyoruz. O yüzden işte planlarımız değişiyor gibi bir algı var ama daha ne kadar serbest olacak başarı gelmesi için? Ben buna hiç inanmıyorum. Biz o sene Avrupa'da çok iyi işler başardığımız sene de çok fazla Türk oyuncu oynuyordu.
Hı hı.
Ve ben şuna inanıyorum. Bir takımın hem kendi ligimizde hem Avrupa'da başarılı olması için ana Türk grubunun hem gelen yabancılara o kulübü sahiplenmeyi öğretmesi hem de onlara uyum sağlaması gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Tabii ki yabancıya karşı değiliz. Kimse de yanlış anlamasın. Bizi kaliteli yabancı Muslera gibi, Talisca gibi, Quaresma gibi, ne bileyim Dzeko gibi, Tadic gibi yabancılara kimse gelmesin demiyor.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii. Hı hı.
Gelsin ama kalitelisi gelsin.
Hı hı.
Hem Türk futbolcusuna bir şeyler katabilecek, hem Türk futbol seviyesini bir üst seviyeye taşıyabilecek, hem kaliteyi arttıracak oyuncular gelsin istiyoruz.
Evet.
Benim kendi düşüncem bu. Şöyle bir algı var. Yani yabancı serbest olsun, biz Avrupa'da çok başarılı olacağız. Yani herkes o kadar transfer yapıyor.
Hı hı.
Bugün belki de bilmiyorum takımları, yani kaç tane yabancılar, 14-15 tane yabancılar var.
Evet.
Yine de başarı gelmiyor.
Evet.
Yani bunun sonu nereye kadar böyle gidecek? Herkes bir problem içinde. Bunu da böyle söylemek istedim. Çünkü böyle bir algı yaratılıyor. Ben bunun böyle olduğunu düşünmüyorum. Şimdi biz mesela hayallerimizin başlangıcı derken benim Göztepe'li Avrupa'da başarılı olmamak için yani önce tabii ki Süper Lig'de kalıcı olup sağlam adımlarla ilerlememiz gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama orta ve uzun vadede Göztepe'nin bir Avrupa Kupası maçında neden oynamasın? Neden böyle bir şey hayal etmeyelim?
Hı hı. Hı hı.
Zaten benim kendi hayalim de bu. Ben bir gün Göztepe formasıyla bir Avrupa Kupası maçına kaptan olarak çıktığım zaman bu benim hayalim.
Hı hı.
Huzur içinde belki de futbolu bırakabilirim o gün yani.
Hı hı. Evet, evet.
Neden olmasın? Çünkü bunu yapabilecek altyapımız var, bilgimiz var, potansiyelimiz var. Türk futbolcusunun kalitesi, yeteneği, her şey var.
Hı hı.
Doğru antrenman sistemleri ki bunu zaten biz oturttuk. Çok sert, ağır antrenmanlar da yapıyoruz.
Hı hı.
Belki bir Süper Lig kulübünden bile çok daha ciddi bir şekilde çalışıyoruz. Kimseyi kötülemek adına da söylemiyorum ama bunu oturtmak da bir kulübün başarısı adına bence çok önemli.
Evet. Ki Göztepe'yi tutan tutmayan herkesin isteğidir Göztepe'yi Avrupa'da görebilmek, orada belli bir kademede kaydettiğini görebilmek bence.
Tabii ki yani umarım biz de bunun için bu başarının bir parçası olabiliriz.
Umarım diyorum. Bir fotoğraf rica edeceğim şimdi ekrana. Son 2-3 dakikamız ama zaman su gibi aktı senin de gerçekten. Bu tabii son maçtan, Eyüpspor karşılaşmasından.
Bu şekilde de devam ettin karşılaşmaya bu arada. Ralf Rangnick'le bir fotoğrafın var. Leipzig'e imza atarken. Onu da ekrana taşıyalım tabii. Senin için zamanla çok özel çaba sarf etmişti. Ben de bu fotoğrafı özellikle ekrana taşımak istedim. Çünkü özel çaba sarf etti. İşte Leipzig'i baştan yarattı, onu bir marka haline getirdi. Senin için de çok güzel ifadeleri var. Hatta gerekirse bonservisini cebinden bile ödeyebileceğini söyledi. Yani bir anlamda sana kefildi aslında. Yurt dışındaki modellere de benzetiyordu seni bu arada Atınç.
Evet. Gençmişiz o zamanlar.
<laughs>
Şimdi <laughs> yani
Neler söylersin onunla ilgili ve seni nasıl ikna etti?
Rangnick dahi bir adam. Bir futbol dahisi. Zaten o yüzden Red Bull gibi bir şirket Leipzig'i satın alıp bu adama bütün takımlarını, Salzburg'u da Leipzig'i de emanet ediyor.
Evet.
Rangnick gerçekten hani bir hoca olarak bakmıyorum. Bu adam bir futbol duayeni. Ağzından çıkan her kelime bir şey ifade ediyor. Ondan mesela çok şey öğrendim. Hem futbol adına hem insanlık adına. İlk gittiğimde ben birazcık daha duygusaldım. Bana hep sen çok duygusalsın, çok duygusalsın diyordu. Yani ikna ettiği dönemde beni, ben çünkü Beşiktaş'ta oynamaya başladığım zaman ayrılmaya sıcak bakmıyordum. Çok mutluydum Beşiktaş'ta. Bu kadar işte çabanın altyapıda o kadar onca yıl emek verdik, A takıma yükseldik, tutunduk.
Evet.
İşte böyle bir teklif gelince Beşiktaş'ta kalmak istemiştim. Ama adam menajerim vasıtasıyla bana gelip işte tanışmak istiyorum, bir yemek yemek istiyorum diye İstanbul'a geldiğinde bir oturduk, bir yemek yedik. Hatta bana böyle yapmıştı, please demişti, lütfen sana yalvarıyorum benle gel demişti. Ben kahin değilim ama 5 yıl içinde Leipzig Bundesliga şampiyonluğuna, 10 yıl içinde de Şampiyonlar Ligi şampiyonluğuna oynayacak demişti. Ben de öyle deyince tabii tabii diyordum içimden yani. Ama 3 yıl sonra Leipzig Şampiyonlar Ligi'nde yarı final oynadı. Şampiyonluk Almanya'da Alman Kupası şampiyonlukları yaşadı, Pokal şampiyonlukları. Ligde Bayern Münih'i, Dortmund'u çok zorladığı dönemler oldu. Yani
Tabii tabii dedin ama ikna eden cümlesi neydi? Hatırladığın herhangi bir kelimesi, bir cümlesi var mı? Tamam dediğin bundan sonra.
şunu söylemişti bana, bana bir liste çıkardı. Böyle aynı senin önündeki kağıtlar gibi.
Evet.
Satın aldığı oyuncular, satın aldığı fiyat, gönderdiği fiyat. Böyle uzun bir listeydi. 25-30 tane futbolcu vardı. Kim eminim çok daha fazlası vardır ama bu listeye adını eklemek istiyorsan dedi, benimle gel dedi. O beni en çok etkileyen şey olmuştu. Ben de ona demiştim ki ya işte çok ikna edicisin. Şimdi %50-50 gibiyim demişti. Aa, 50-50 isen bu bana yeterli, forman hazır, uçakta bekliyor seni demişti. Hemen gidelim demişti. Yani o adamın o inanmışlığı, ikna ediciliği Bilgisi, tecrübesi hepsi beni çok ikna etmişti. Yani ondan da inanılmaz şeyler öğrendim. Hani futbol adına, sadece futbolcu olarak değil. Hani futbolun sonrası yöneticiliği, hocalığı adına da çok şey kattı bana. Yani benim için hayatımda o çok önemli insanlardan bir tanesidir.
Güzel detaylar, güzel ayrıntılar anlattın bize. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim, çok keyifliydi.
Son olarak tabii 30 Haziran'da doluyor değil mi sözleşme? Var mı teklif?
Evet. Yani şu anlık bir görüşmem olmadı.
Hı hı.
Göztepe ile konuşmadan başka tekliflere bakmak istemiyorum ama sadece şunu söyleyebilirim. Ben İzmirli değilim ama İzmirli oldum. Hani Göztepe'de de yetişmedim ama artık Göztepe'liyim. Çok mutluyum. Bunu söyleyeyim sadece.
Senin için başarılar diliyoruz. En güzel şeyler seninle birlikte olsun.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Son olarak aklıma bir soru daha geldi. <laughs> Kısa da bir cevap rica edeceğim. Süper Lig'de kendi mevkinde en beğendiğin oyuncu ya da oyuncular kim? Bunu gerçekten merak ediyorum.
Evet, şu anda öyle sorunca bir anda. Galatasaray'da Sanchez'i beğeniyorum.
Hı hı.
En beğendiğim stoper olarak onu söyleyebilirim.
Abdülkerim'i ekleyebiliriz.
Abdülkerim iyi. Hepsi çok iyi. Nelson da iyi. BK'yı beğeniyorum.
En çok Sanchez'i beğeniyorsun ama.
Ama en çok Sanchez'i beğeniyorum, evet.
Peki. Göztepe taraftarına bir cümlelik mesajın var mı buradan?
Göztepe, burası aynı şeyde yazdığım gibi o fotoğrafın altına, burası Göztepe, her şeyi yaşayacaksın diyelim.
Atın, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum.
Çok sağ olun.
Önümüzdeki sezon için tekrar bekleriz.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Evet değerli izleyenler, Göztepe'nin başarılı oyuncularından sevgili Atınç Nukan bizimle birlikteydi. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.